Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 1 Temmuz 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarındaki küçükbaş bölümünü çekeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Elimden geldiği kadar haftalık videolarla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyorum. Değerli takipçilerim, beni izleyen herkese selam olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Çekimlerimize bu şekilde devam edelim inşallah. Aldık mı hocam bunları? Selamünaleyküm. Hayırlı olsun. Kaç aldık bunları? Kaç aldık? Hayırlı olsun.
7'şer oldu hocam.
Tamam, kapatıyorum ben burayı. 7'şere oldu diyoruz. Dişi mi bunlar abi? Dişi 7'şere oldu diyoruz. Selamünaleyküm.
Selam.
Hayırlı işler. Pazar olsun. Hoş bulduk kardeşim. Maşallah. Kolay gelsin. Dur, sakin sakin sakin.
Daha geçsin sen daha.
Geçsene koştu.
Kimin bu?
Bizim de abi.
Ne istedik? Kaça verdik?
30'a verdik abi.
Kaça?
30.
30'a verdik maşallah. Canlı ne geliyor bu?
Abi canlı 130-140 kilo.
130-140 kilo geliyor.
Evet abi.
30'a verdik diyoruz.
Evet abi.
Maşallah. Koç da dana gibi koç ya.
Evet abi. Damızla alındı.
Damızda alındı.
Evet abi.
30'a satıldı. Bunlar senin mi?
Bunlar da bizim abi.
Bunların fiyatları nasıl?
Aynı abi. Şunu da yine 30-35 lira bir para istiyoruz. Koyunlar 7'şer lira abi. Ufak kuzular he.
Koyunlar 7'şer lira.
Ufak kuzuları verdik abi. 4 tanesini 8 bin liraya verdik abi.
Dördünü 2'şer bin liraya verdik öyle mi?
Evet abi.
Bunlar süt emmiyor mu peki?
Emiyor abi. Emiyor Murat abi, evet.
Süt emiyor. He.
Emiyor. Bunlar içeride besleniyor alıyorlar. Arkadaşlar.
İçeride besleniyor mu peki?
Evet abi.
Şimdi süt istemeyecek mi bu?
Yok abi. Bağda bahçede yayılıma alışkın, yeme alışkın.
Böyle gider diyorsun.
Evet abi.
Anasız başına bir sıkıntı olmaz mı?
Yok abi. İğnesine, hapına her şeyi atılmış zaten.
Her şey atılmış.
Aynen.
Oradaki koyunlar da 7'şer bin lira diyoruz. Koyunlar boş mu?
Evet. Boş abi.
Bu kuzuları yok mu onların? Yok muydu?
Vardı, sattık abi.
Kuzularını sattık, koyunlar boş.
Evet.
7'şer bin lira diyoruz.
Evet.
Kuzuları da 2'şer bin liraya şunları verdik diyoruz.
Evet abi. Oğlak parası.
Oğlak parası.
Evet abi.
Devamı da var herhalde senin.
Var abi. Orası da bizim. Şurası da bizim abi.
Orayı da çekelim gel.
Olur abi.
Orayı da çekelim. Nasıl işler nasıl? Piyasa nasıl?
Şu eniştemi de çek. Yeni geliyor pazara, daha yeni alışıyor.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Bunu yeni alıştırıyorum.
Kolay gelsin. Alıştır alıştır, iyi olur.
Ha burası full erkek.
Burası evet.
Buraya 850 lira istiyoruz abi. Alan yok.
850 lira istiyoruz. Kaçar kilo gelir yaklaşık olarak?
Abi yaklaşık 45-50 civarı.
45-50 kilo civarında gelir diyoruz.
Evet abi.
Hepsi erkek.
Erkek abi.
850 lira istiyoruz.
İstiyoruz, alan yok.
Alan yok. Bu taraf.
Abi şurası bizim değil, şurası bizim. Burada abi.
Evet, burada koyunlarımız var.
Bunlar orta yaş koyunlar abi bunlar.
Evet.
Bunlara da 7'şer lira diyoruz. 5'er de diyorlar abi.
7'şer diyor, 5'er lira de diyorlar.
Evet abi.
Bunlar üretime devam eder mi peki?
Eder abi. Daha 2-3 kuzu verir abi.
2-3 kuzu verir.
Evet abi.
7'şer lira istiyoruz diyoruz.
7'şer istiyoruz, 5'er veriyorlar abi.
5'er veriyorlar.
Evet abi.
Buradakiler senin değil.
Yok abi, onlar benim değil abi.
Kuzuları bitirdin orada.
Evet abi, kuzuları verdik abi.
O verdiğin 2 liraya verdiğin kuzular kaç aylık yaş olarak?
Ortalama 2 aylık abi.
Ya ortalama 2 aylık.
Evet abi.
Teşekkür. Dişi miydi erkek miydi?
Diş abi. Evet abi.
Dişi 2'şer liraya verdik diyoruz.
Evet abi.
Hayırlı işler olsun kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
İşiniz rast gelsin. Evet, 2 aylık dişi kuzuları 2'şer liraya verdiğini söylüyor arkadaşımız. Kuzuları da gördük. 7 liraya da koyunlar var. Bakalım biz de elimizden geldiği kadar dolaşmaya devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Kimin acaba bunlar?
Sağ ol abi. Bunlar benim abi.
Nasıl fiyatlar nasıl? Dişi mi erkek mi bunlar abi?
Bunların hepsi dişi.
Hepsi dişi. Ortalama kaçar aylık bunlar?
Aylığını bilmiyorum da ben bunları burada aldım.
Burada aldın. Fiyat?
Aslında ben büyük baş yapıyordum.
Evet.
Bugün küçük başa döndüm.
Hayırdır?
<laughs> Bilmiyorum. Bir de bunu deneyek dedik.
Kaçar aldın peki?
5'er buçuk.
5'er buçuğa aldık. Satacak mıyız?
Yok, satmayacağım. Götüreceğim.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey. Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Tüyünce hayrını gör inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol abi.
Kaç tane var burada abi?
29.
29 tane 5'er buçuğa aldık diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Bunlar kimin?
Allah onları bilmiyorum Murat abi.
Fiyat.
Sefa abinin olması lazım ama onun diğerini tam da bilmiyorum.
He. Fiyatlarını da bilmiyoruz.
Murat abiyle ben her hafta çekim yaparım.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Rica ederim abi.
Geliş.
İzleyeceksin abi. Küçük baş videolarımızı, büyük baş videolarımızı izleyeceksin.
Murat Gürgil yazıyorsun YouTube'a çıkıyor.
Yapıyor. Ben bunu direkt besleyeceğim.
Murat Gürgil yazıyorsun YouTube'a her pazartesi günü.
Yeri
Hayvanlarımızı tanıtıyor, bizi çekiyor, Allah razı olsun.
Eyvallah kardeşim. Cümlemizden Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin, sağ olasın.
Serinlik.
Biz davar alıp satıyoruz zaten ya ufaktan.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ olasın abi.
Murat Gürgil YouTube'a yazacaksın. Çorum Hayvan Pazarı yazacaksın, çıkacak abi.
Ne haber abi?
İyi abi.
Buralardaydı.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Sefa Bey, deminki koçu buraya mı getirdik?
Kar olmasa nam olsun dedik abi.
Evet, hayırlısı olsun. Fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyatlar değişiyor abi. 60, 70, 80, 100, 120 koçuna göre, koçuna göre değişiyor.
Şu koça ne istiyorsun?
80 bin lira abi.
80 bin lira. Özelliği, ırkı nedir? 80 bin lirayı istemendeki sebep nedir?
Özelliği kangal olması abi. Kalite olması.
Kangal olması, kalite olması 80 bin lira. Fiyat verdiler mi peki? Ne verdiler?
Fiyat veren yok abi. İyi malın kıymeti yok. Bundan sonra hep kırık kırtık mal yapacağım. Hiç böyle temiz mal getirmeyeceğim Sivas'ta.
Temiz mal getirmeyeceksin.
Sivas'ı memlekete getirmeyeceğim bundan sonra.
Maşallah. Şu yan taraflar senin mi?
Orada bizim abi.
Onların fiyatları nasıl abi?
Onlar da 8.30'dan başlıyor ki 11, 12, 13 öyle gidiyor abi. Erkek çepiş, kurbandan kalma çepiş.
Erkek çebiş kurbandan kalma 8.5'dan başlıyor, 12-13'e devam ediyor.
Evet abi.
Şu yan taraftakiler
Onlar bize ait değil abi.
kuzulu, oğlaklı geçiler senin değil.
Yok abi değil.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun abi.
İşin rast gitsin abi.
İşin rast gelsin.
Allah razı olsun abi.
Cümlemizden Allah razı olsun. Sağ olasın. Evet, Kangal Koç'a 80 bin lira istiyor arkadaşımız. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Allah razı olsun abi. Kuzular kimin acaba?
Vallahi sahibi yok hacı. Benim değil, vallahi benim değil.
Buranın ağası. Bu mu?
Daha şova şu. Yalan hacı yalan. Şu şapkalı mı şapkalı mı? He.
Şapkalının. He, o uzakta ya. Fiyatlarını ne istiyorlar peki?
Bunlara 9'ar diyorlar.
9'ar diyorlar. Dişi mi?
Erkek.
Erkek mi?
Hep erkek.
Hepsi erkek, 9'ar diyorlar. Yaklaşık olarak da herhalde 30-35'er kilo var herhalde canlı.
Aynen 75 kilo canlı.
Canlı.
Çifti.
Çifti 75 kilo.
He.
Kaçar istiyorlar abi?
9'ar.
Fiyat veren oldu mu?
He 7'şer buçuk verdi. 7800 lira verdiler vermedi.
Çiftine 7800 verdiler.
Yok tanesine ya.
Tanesine. Ya kafamı karıştırdın ya.
Sadece şöyle edebilir.
Hayırlı işler, selamünaleyküm.
8'er olmaz mı? Kaç da var ki ya? 8'er kardeşim. 2 tane daha var orada.
Aha mı?
Hacı 5 de şurada var. 6 var.
Parça almıyor dayı parça.
Bir yerden var abi. 19'unu yap.
Memleket nere?
Hangi köylüydün sen?
Evet, buradaki erkek kuzuları çifti 75'er kilo geliyormuş canlı ağırlık. 8'lere bıraktılar. Büyük ihtimalle pazarlıkları olur diyoruz. Bu yan taraf kimin acaba? Onu bilmiyoruz, evet. Yakışıklı ne yapıyorsun burada?
Ya işte dedemler, dayımlar falan pazara getirdi.
Dedene dayına pazara geldik.
Torunumu iyi çek.
Hayırlı işler olsun. Çektim çektim dedim, yakışıklı ne yapıyorsun dedim. Dedemle dayımla pazara geldik dedi.
Gelirken senin lafını yapıyordu. Vallahi bak.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Erkek kuzu herhalde hepsi.
Yok, dişi erkek karışık.
Dişi erkek karışık. Fiyatlar nasıl abi?
Dişilere 7'şere yaklaştı. Bilmiyorum kesin olarak şeyini de.
Evet.
Ondan sonra erkeklerin iki tanesini 9250'şere verdim.
9250 şere verdik. Yaklaşık canlı kaç kilo gelir?
Canlı erkekler şura bura 30 kiloya yakındı.
Canlı 30-35 kilo arasında görünüyor şöyle, evet.
Evet. Onlar gitti.
9250 şere verildi.
Evet.
Teşekkür ediyorum abim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Yakışıklı bir bay bay et bakalım. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Ağalar hoş geldiniz ha.
Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Pazar olsun. Kolay gelsin. Davarlar kimin?
Vallahi bizim davarımız yok. Kedimiz bile yok dayı.
Bir kedimiz bile yok. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Çektim orayı, çektim orayı, çektim. Orayı çektim.
Yok, hepsini at. Peki. Vallahi bak. Beni kendime tanıtın. Benim ödemem var. Ben 47 yaptım ne bilmem hepsini at. Bak vallahi 103 lira. Hepsini at, tamam mı?
Kardeş bunlar senin mi?
Bak hepsini at. Ödemem var.
Senin değil.
Vallahi 9'u at, tamam mı kanki?
Tamam tamam. Başkasın son.
Başkasının. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazarlığı bitirdik mi abi demek ki pazarı? 8'lere de indin, olmadı mı?
Olmadı. Hayırlısı abi ya.
Hayırlısı olsun. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam.
Kamber abi işin gücün rast gelsin. Pazar olsun inşallah.
Sağ olasın kardeşim.
Davarlar senin herhalde.
Benim.
Fiyatlar alabilir miyiz abi?
Abi 7,5 diyor.
7,5 diyoruz. Erkek mi dişi mi bunlar?
Karışık.
Koça ne istiyoruz?
25.
Koça 25 istiyoruz. Koç kaç kilo gelir yaklaşık olarak?
190'dan 100 arası.
90 ile 100 arası 25 diyoruz.
Canlı.
Canlı tabii ki. Satışlar nasıl? Pazarda işler nasıl?
Pek tadı yok bayram dolayısıyla ya.
Bayram çıkışı olduğu için pek tadı yok. Gördüğüm kadarıyla evet.
Evet.
Büyük başta da öyle. Küçük başta da öyle diyoruz.
Büyük başı görmedim.
He.
Biz burada ufak başına uğraştığımız için.
Hayırlısı olsun abim. Pazar olsun. İşiniz rast gelsin.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Hadi sağ olasın kardeşim. Sana da kolay gelsin.
Eyvallah sağ olun. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Selamünaleyküm. Kimin acaba bunlar? Sahibini bilmiyoruz diyoruz. He. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Buyur abi. Murat abi hoş geldin. Çay iç abi.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Satılmış abi, ne var ne yok.
Allah razı olsun.
Hayırlı işler. Pazar olsun.
Allah razı olsun abi.
Kolay gelsin.
Bak arkadaşlar çay içtik. Çay içtim vallahi.
Afiyet olsun abi. Allah razı olsun.
Vallahi içersin. Hoş geldiniz abi.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk abi. Hoş geldin kardeş. Ne lazım? Koyun, geçi, kemik. Koyunları verdik gerçi de geçi kaldı.
Satılmış abi, geçiler senin herhalde.
Erkek çemiş abi. Birkaç tanesi de süt keçisi.
Nasıl fiyatlar nasıl?
Vallahi erkek de çemişleri 10,5 diyor onlara neyi verecek abi? 4 tane erkek çemiş.
Evet.
Geçilerine 7, 7,5, 8 geçine göre değişiyor.
Kaç diye erkeklere?
10 lira vereceğiz diyor. 10,5 diyor da.
Erkekler. Erkekler 4 tane.
He.
Bunlar erkekler 4 tane. Kurban kalır. Kurbandan kalanlar yani bunlar. Erkekler.
Nasıl işler nasıl abi?
Kuzu getirdim verdim abi. Küçük kuzu getirdim.
Küçük kuzu.
Güdüme verdim. 5 lira, 5 lira.
Kaç? Beşeri kaç aylığıydı?
Yani 5, 4, 5 aylık var. Yani emlik kuzu değil.
Dişi erkek.
Karışık.
Beşere verdik.
Yaylım kuzusu yani.
İyi maşallah.
Yaylım kuzusu verdim.
Maşallah.
28 tane yani. 28 tane verdik abi.
Maşallah maşallah. Hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun. Ha, bunlar da gettik işte bekliyor abi.
Geçilere yedişer diyor diyor. Erkek çebişlere 10'ar buçuk diyor. 10 lira olur diyor.
Nereye hangisi abi? He? Birini mi alacaksın, dördünü mü? Tek alırsan fazla olur, dördünü alırsan hadi bir olur. Şunu mu alacaksın?
Kaldırma kaldırma.
Eti. Tek mi alacaksın? Tek alırsan 11'den aşağı yok. Dört alırsan 10'ar lira diyor. Şimdi biri şu, biri şu, biri şu, biri şu. Kısır geçiler ama kısır geçi de var. Aa şu kısır geçi et lazım. Kaç alacağım bunu? En iyi de o zaten. Bak dolan
Sen kaça vereceksin?
Değil mi? 11'e o 4'ü onar diyeyim. 4'ünü onar diyeyim.
Keçilere.
Yok erkeklere.
Satılmış. Bu adamın havada masrafını karşıla bari ha.
He mi? Sıkıntı yok ona. Murat abi.
Eyvallah. Satılmış abi de sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Murat abi sıkıntı yok. Dön gelin de bir şey yaparım abi. Murat abi hiç sıkıntı yok abi.
Abi teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun.
Ne diyor? Arada mı da?
Senin soyadın neydi abi?
Gürgil.
Gürgil değil mi?
Evet Gürgil.
Abi İban'a attım. İban'a attım. Para o para yazma diye.
Satılmış abi, hayırlı işler. Pazar olsun. İşiniz rast gelsin.
Evet, bakıyoruz. Güzel bir koçumuz var ama tabii ki sahibi başında olmadığı için çekimini yapamadık. Selamünaleyküm. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Senin herhalde burası. Hepsini. İyi maşallah. Kaçara? Erkek dişi ne bunlar? Bu tarafı sattık 6750 lira geldi. Bu taraf? Bunları bilmiyorum. Ora dişi mi erkek mi? Dişi 6750 lira verdik. Daha çıkacak, damızlık olacak. <coughs> Şey mi? Başka var mı? Tamam, geleceğim inşallah o yana. Görüşürüz. Hayırlı işler. İşin rast gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. Alıyor muyuz, satıyor muyuz?
Bakıyor.
Bakıyoruz. Kimin acaba bu davarlar arkadaşlar? Gelin hocam bir çekelim şöyle ya. Kiminse? Miraç. Dişi mi erkek mi bunlar?
Karışık abi.
Karışık. Fiyatları?
5,5 abi.
5,5. Kaçar aylık bunlar ya?
Ne abi?
Kaçar aylık?
Bilmiyorum ki abi.
4 aylık da var, 5 aylık da var, 3 aylık da var.
4 aylık da var. Yaylım kuzusu diyoruz öyle mi? 5'er buçuk diyoruz. Şu erkek mi dişi mi?
Erkek abi.
Erkek, ona 10 diyoruz.
Oğlaklara da 5'er diyor.
Oğlaklara da 5'er diyoruz. Kuzular oğlaklara göre daha ucuz. İşler nasıl peki? İşler nasıl?
Kimse yok.
Satış yok diyoruz.
Büyük baş bundan iyi.
Büyük başta da iş yok.
Bu hafta öyle. Bu hafta biraz.
Yani büyük başta da iş yok.
Benim gittim oraya. Büyük baş da orada iyi.
He. Bunlar kaçar kilo gelir şimdi mesela?
Bunlar mı?
He.
13, 15, o civarlar.
13-15 kilo gelir.
Şu da 14 diyor. O kara erkek toplu. Boynuzlu olan.
14 yok, erkek tohum öyle mi? O 12 veriyorlar.
12 veriyorlar ona da.
Hayırlısı olsun bakalım ya. Bunların devamı var mı peki? Aldın mı?
Var.
Buradan mı aldın?
Yok, kendi koyunu var.
Kendi koyunun var. Devamı var. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Gerek yok diyoruz.
Paylaşalım.
He?
Paylaşalım. 0530 920 0027.
0530 920 0027.
Köseoğlu Hayvancılık.
Köseoğlu Hayvancılık'tan yaylım kuzuları 5,5 lira istiyor arkadaşımız.
Olur.
Devamı da var.
Oluru 4800 lira olur.
4800'e oluru var diyoruz.
Merhaba Arif.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun kardeşim.
Güle güle. Teşekkür ettim. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Bu almaz. O sorun yok, sorun yok. Arif sen şunu al, şunu bak. O tam senin kalemin bak.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Ustasına bağlı hemşerim.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun, kolay gelsin. Fiyatlarını alabilir miyiz davarlarınızı? Davarlar kimin? Fiyatlar alabilir miyiz?
Satıldı abi. Satıldı satıldı.
Hepsi mi satıldı?
He.
Maşallah. Kaça satıldı abi?
5'er lira oğlaklar, 8'er lira, 8'er buçuk lira geçiler.
8'er buçuk. Geçiler 5'er lira oğlaklar.
Satıldı. Aldım. Aha satarsa bundan alacağım.
İyi, hayırlı olsun maşallah. Oğlaklar 5'er lira dedik değil mi abi? Geçiler de 8'er buçuk dedik. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hocam hayırlı olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Hoş bulduk, size hoş geldiniz. Fiyatlar alabilir miyiz davarlarımızın?
Üçer diyoruz abi.
Kaç diyoruz? Üçer diyor oğlaklara. Sen neyi beğendin?
Ben şu beyaz alacağım abi.
İkişer buçuk veriyoruz abi.
Olur öyle. Çok iyi. Ya boş ver.
Öyle mal piyasa ucuz. Söylem ne var abi?
Bu yan taraf kimin?
O vatandaş.
Yok veriyor Kemal, hep güldüler bizim orada.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleyküm selam. Sağ ol.
Davarların fiyatlarını alabilir miyiz? Kimin acaba?
Davalar fiyatları arkadaşım da ne?
Bilmiyorum, benim değil ha bunlar.
7'şer kağıt, 8'er kağıt. Ne olacak?
7'şer, 8'er. Oğlak olanlar
Ne olur öyle ya.
Onlar da 10'ar lira, 11'er lira diyoruz. Satış var mı peki? İşler nasıl?
İş baksana durgun, hiç kimse yok.
Evet, pazar çok sakin gözüküyor.
Çok sakin hem de kimse yok.
Ha, bir iki yerde satışlar olmuş ama.
Yani burada açlık olacak onca ya.
Aynen öyle.
Sakin yok yok.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Ne abi ya?
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Hayırlı işler arkadaşlar. Ne oldu, beğenmedin mi?
Olmadı.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun.
Yok satmadım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Davarlar kimin acaba?
Dağlar bizim abi.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun. Oturun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Fiyatlarını alabilir miyiz?
Valla 5750 sene verdik dayı.
5750 şer.
Pazarlık oldu.
Ve pazarlık bitti maşallah.
Hayırlı işler.
5750 şere bitti.
Evet evet.
Evet, evet.
Alıcı
Muharrem Özşahin.
Muharrem abi aldı. Hepsi dişi oğlak.
Evet.
Damızlık mı olacak bunlar?
Damızlık.
Damızlık, evet.
Maşallah. Alan satan hayrını görsün inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
5750 şere dedik. Doğru mu?
Evet, evet, evet.
Evet, 20 oğlak. Devamı var mı?
Var, devam var.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Yok.
Tamam.
Sağ ol, sağ ol.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şöyle çekelim. Teşekkür ederiz. Evet değerli takipçilerimiz, bu görmüş olduğumuz padoktaki dişi oğlaklar 5750 lira satılmış. Alan satan hayrını görsün. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. İşiniz rast gelsin.
Valla paraya duramıyorum.
Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.